Koreliyim diyenleri ifşalı yok. Hadi bismillah dedik ve videoya geçiyor. Kurban arama. Kime bulacağız iş. Hala arıyor. Aa, yeter seç. Artık birini.
하고 있는지 Not my business. 나도 날 몰라 내 맘대로 play. 좋긴 좋은데 love or life.
Kurbanımızı bulduk. Yaşasın hadi. İfşalı yok.
틀린 게 어디지 샤샤처럼 it's alright.
Evet, şimdi ikinci saat kırpmamı bekleyeceğiz aşkolar. Gidin çayınızı, kahvenizi alın. Küçücük şeyi hala kırpamayan ben. Sonunda kırptım ve şimdi Pinterest'te aramaya geçiyor. Evet, şimdi tekrar 2 saat bekleyeceğiz. Bu videonun hızlandırılmış hali ve gene de uzun son adımlar artık. Gerçek mi değil mi? Öğreneceğiz. Evet, arayalım. Bakalım. Lütfen aramayı görmemiş gibi yapın. LSSS. Ya ablacım daha iyi. Sırada çıkan bir resimde almasın. Yani yok. Sonuç, namı, kemallendik.